Benim adım Bianka.
Anne, geliyor musun? Evet, birazdan.
Selam. Oo, ne uzun bir sıra bu. Acaba herkes kimi bekliyor?
Vak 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 vak. Biz uçağı bekliyoruz.
Uçak. Oo, çok güzelsin. Neden herkesin seni beklediği anlaşıldı. Uçmaya hazır mısın?
Ben ne uçabiliyorum ne yüzebiliyorum. Benzinim bitti.
Aa, seni benzin almaya götürmeliyiz. Hadi Bianka, yardım et, taşıyalım. Çek, çek. Evet, yardım edelim. Evet, çok az kaldı. İşte benzinlik. Hop, döndürelim. Açalım. Benzin pompasını çıkaralım. Şimdi de dolduralım. İşte doldu bile. Teşekkürler. Yüzebiliyor mu? Hadi kontrol edelim.
Evet, yüzebiliyorum. Oley! Vak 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 vak. İlk önce ben. Bianka, hadi yüzelim.
Balık da binsin mi? Hop. Evet, Bianka da biniyor. Ayaklar. Hop.
Gidelim. Hey! Maşa, ben seni yiyeceğim.
Oo, timsah. Sen çok kötüsün. <laughs> Bianka, sen beni koruyor musun?
Sen çok cesursun, tamam. Oy oy oy. Ben kötü olmayabilirim, iyi olabilirim. Ben herkesle bir şeyler paylaşırım. Seninle ne paylaşmamı istersin? Kurabiye. Hı? Ne dedin? Kurabiye. Kurabiye mi? Bekle.
Merhaba, kurabiyeniz var mı?
İşte burada.
10 lira değil mi?
Teşekkürler.
Güle güle, geliyorum.
Görüşmek üzere.
Bianka, kurabiye getirdim.
Aa, ne iyi bir timsahmış. Teşekkürler timsah. Hadi sen de söyle, teşekkürler timsah.
Teşekkürler timsah.
Hadi onu sevelim. Hiç korkunç değilmiş. Kurabiye güzel mi? Afiyet olsun. Bianka, neredeyse unutuyordum. Sırada hala bizi bekliyorlar. Hadi onları uçağa bindirelim.
Evet, hadi herkesi gezdireceğim.
Buraya herkes sığabilir. Yengeç,
Oley, oley.
Barbie ve Can Kurtaran
Oo, ne rahatmış.
ve Flamingo ailesi.
Gidiyoruz.
Bianka, havuzda oynamayı sevdin mi? Peki kurabiye güzel miydi? Timsah bizimle kurabiyelerini paylaştı. Çok iyi değil mi? Biz de arkadaşlarımızla her şeyi paylaşmalıyız. Anlaştık mı? Görüşürüz. Güle güle. Sen de söyle. Görüşürüz.
Görüşürüz.